Merhaba, ben Elnur Gaye Dirican, Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Ee, sizlerle UP School sürecimde hazırladığım bitirme projem olan Eğimciler uygulamasından bahsedeceğim. Ee, sunumumun içeriğini e, neden eğimciler ile başlayarak, neden eğimciler ile başlayarak kullanıcı giriş sayfası, üye kayıt sayfası, ana sayfamız, ürünler sayfası, e, ürün detayları sayfası, indirimli ürünler sayfası, sepet sayfası ve profil sayfasından bahsedeceğim. Arkasından projemizin bir demosunu göstereceğim ve son olarak da UP School sürecime değineceğim. E, sunumumu yaklaşık olarak on beş dakika sürmesini planlamaktayım. Umarım keyifle dinlersiniz. E, neden eğimciler ile başlayalım? Eğimciler genellikle kadınlara hitap eden bir uygulamadır. E, gümüş ürünlerden oluşur. Benim özellikle çok severek kullandığım bir web sitesinin mobil uygulamasının mevcut olmamasından yola çıkarak e, bu projeye gereksinim duydum. E, ayrıca web sitesinin de kullanımı çok kullanıcıya hitap etmemekte, e, bahsettiğim sitenin. E, buradan ilham alarak çok sevdiğim bu sitenin bir mobil uygulamasını yapmak istedim. E, yani e, bu siteden aldığım ilham genelde ürün görsellerini kullanmak oldu. E, bir de ürün fiyatlarını bu siteden aldım. E, bunun dışında uygulama tasarımı tamamen kendime ait. Şimdi kullanıcı giriş sayfamıza bakalım. E, kullanıcı giriş sayfamızda e, soldaki gibi bir ekran bizi karşılamakta. E, kayıt olmayan bir kullanıcıyla e, giriş yapmaya çalıştığımızda e, bizi lütfen kayıt olun snack bar mesajı karşılamakta. E, bu sayfadan e, bu mesajı aldıktan sonra ya da hiç üyeliğiniz yoksa ilk kez giriyorsanız kayıt ol tuşuna basarak kullanıcı giriş sayfasına geçiş yapmak mümkündür. E, ayrıca kayıtlı bir kullanıcı giriş yaptığında da ana sayfaya geçiş yapar. Ee, burada da şeyden bahsedelim. Ee, hani kayıt olmadığımız zaman üye kayıt butonuna bastığımızda bizi karşılayacak olan üye kayıt sayfasından bahsedelim. Ee, burada gördüğünüz gibi e, soldaki alanda e, zorunlu alanların doldurulmaması e, şeklinde e, ilerlediğimizde gördüğümüz ekran. E, ya buradaki zorunlu alanlar e-posta alanımızın boş geçilememesi ve e, et sembolünü içermesi. E, şifremiz sekiz karakterden az olamamakta. E, bu, bunun dışında ad soyad alanını boş geçememekteyiz ve cep telefonu numarası alanını da boş geçememekteyiz. E, buradaki e, kriterlere dikkat edilmeden kullanıcı giriş yapmak istediğimizde buradaki uyarılarla karşılaşıyoruz. E, sağdaki ekranda da bütün bilgilerin doğru bir şekilde doldurulduğu bir üye kayıt görüyoruz. E, bu şekilde kayıt başarılı, giriş yapabilirsiniz snackbar mesajıyla karşılaşıyoruz. Arkasından bu yaptığımız üyelikle giriş yap sayfasından giriş yaptığımızda ana sayfayla karşılaşıyoruz. E, ana sayfamız bu şekilde görünmektedir. E, toolbar'da sepet ikonu ve sepet sayfasına geçiş yapılmaktadır. E, ürünler Recycler View yapısıyla listelenmiştir. E, bottom menü yapısı kullanarak menüler arası geçiş sağlanmaktadır. Aşağıda gördüğünüz gibi. E, her bir ürün kartı içerisinde sepet ve bilgi simgeleri ile hani geçişleri sağlayabilmekteyiz. E, ayrıca kartı tıkladığımızda da ürün detaylarına erişebilmemiz mümkün.
E, isterseniz biraz ürünlerimize göz atalım. E, şekilde gördüğünüz gibi baget tek taş yüzük, prenses tek taş gümüş kolye, flowers gümüş kolye, renkli gümüş üçlü set, ışıltılı salkımlar gümüş bileklik, iki sıra V model gümüş su yolu set, e, baget avantgard tek taş küpe, sarmal tam tur gümüş yüzük, e, ikili tek taş gümüş set, salkım damla gümüş su yolu set, aqua gümüş yunus kolye, ışıltılı taşlı gümüş yüzük, e, ışıltılı beş taş gümüş yüzük, e, on dört ayar altın kaplama gümüş bileklik ve ışıltılı tek taş gümüş bileklik olmak üzere on beş tane ürünümüz mevcut. E, bu ürünlerden üç tanesinde de indirim var. E, daha sonra bunu da ürünler şey, indirimli ürünler sayfamızda inceleyeceğiz. E, ürün detayları sayfamızdan bahsedelim. E, ürün ürünün kartına ya da e, aşağıdaki info simgesine tıkladığımızda bizi ürünün detayları karşılamakta. Gördüğünüz gibi tasarımda toolbar'da e, tıkladığımız ürün adı bizi karşılıyor. E, ürün detayları sayfasında ürünümüzün adı, ürün e, görseli, ürün fiyatı, ürünün kategorisi, ürün markası, ürün stok kodu, ürün kargo süresi bilgilerini içermekte. E, ayrıca ürün detaylarına ulaşmak için kartı tıklanması ya da bilgi sembolüne e, tıklanması yeterlidir demiştik. Yine buradaki sepete ekle butonunu kullanarak da ürünlerimizi sepete ekleyebilmekteyiz. Tıpkı ana sayfada bulunan sepet ikonuna tıkladığımızda da e, sepet sayfasına ekleyebildiğimiz gibi. E, indirimli ürünler sayfamıza göz atalım. E, şekilde gördüğünüz gibi üç adet ürünümüzde indirim mevcut. E, bunlardan birincisi iki sıra ve model gümüş suyolu set, bir diğeri on dört ayar altın kaplama gümüş bileklik ve sonuncusu da sarmal tam tür gümüş yüzük. E, aşağıda bulunan e, button menüden e, indi, şey, hediye kartı sembolüne tıklandığında indirimli ürünlerimize ulaşmamız mev-, e, mümkündür. E, sepet sayfamıza göz atalım. E, sepet sayfasında ürünler lineer layout manager yapısıyla alt alta sıralanmıştır. E, silme sembolü sayesinde de ürünleri sepetten silebilmemiz mümkündür. E, bu noktada e, yine sepet ikonuna tıklayarak sepetteki ürünlere erişmemiz mümkün. Yine aynı şekilde ana sayfadaki toolbar'da bulunan sepet ikonuyla da sepet sayfasına geçiş yapabilmemiz mümkündür. E, profil sayfamıza geçelim. E, yine toolbar'daki profil ikonuyla e, tu, profil sayfamıza geçiş yapabilmemiz mümkündür. E, burada bizi e, uygulamamızın logosu karşılamakta ilk olarak. Arkasından bir merhaba mesajı. E, yine profil sayfasına giriş yapan kullanıcının e, adı, soyadı, e-posta adresi ve telefon numarası bilgileri mevcuttur. E, bunlar giriş yapan her, e, her kullanıcıya göre değişmekte olan bilgilerdir. E, çıkış yap butonu ile de kullanıcı giriş yap sayfasına yeniden yönlendiriliyoruz. E, projemizin demosunu izleyelim. E, öncelikle kayıtlı olmayan bir kullanıcıyla giriş yapmayı deniyorum.
Gördüğünüz gibi lütfen kayıt olunuz e, snack bar mesajı bizi karşılıyor. Kayıt olmak için kayıt ol butonuna basarak kayıt sayfasına geçiş yapıyorum. E, burada kayıt ol butonuna e, gerekli bilgileri doldurmadan bastığımız zaman e, alanlar hata vermekte. E, arkasından bu alanları doğru bir şekilde dolduruyorum. Temsili olarak telefon numarasını bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz olarak giriyorum. Ve kayıt olmak istiyorum. Kaydımız başarılı, artık giriş yapabiliriz. Şimdi bu üye olduğumuz kullanıcı hesabıyla e, uygulamamıza giriş yapıyoruz. Az önce kayıt olduğumuz şifremizi kullanıyoruz. Ve giriş yap butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ana sayfamız bu şekilde bizi karşılıyor. Ee, yine bahsettiğim gibi on beş adet ürünümüz mevcut. Ee, burada gördüğünüz gibi yine toolbar'da sepet ikonu ve e, her kartta ürünü sepete ekleme ve ürün detayına gitme ikonları mevcut. Ee, burada toolbar'ımızdaki e, batı menümüzdeki menüleri inceliyoruz. İndirimli ürünler sayfamız. Sepetimiz şu an boş. Burası da giriş, yap, giriş yapan kullanıcıya göre değişen profil sayfamız. Şimdi ana sayfamıza tekrar dönelim ve e, ürün detayları sayfamızı görelim. E, burada gördüğünüz gibi ürünü buradan sepete eklemek mümkün. Yine ürünü ana sayfadaki sepet ikonundan da e, sepete eklemek mümkün. Buradaki info simgesine tıkladığımızda da yine ürün detaylarına gidiyoruz. Buradaki ürünümüzü de sepete ekleyelim. Bir ürün daha ekliyoruz sepete. Gördüğünüz gibi toolbar'daki sepet ikonundan sepetteki ürünlerimize erişebiliyoruz. E, indirimli ürünlerimizden de sepete bir tane ekleyelim. Yine buradan da e, ürün detaylarına gidip buradaki sepet ekle butonuyla da ürünümüzü sepete eklememiz e, olası. E, bu sefer de buradan sepete geçişi gösteriyorum ve tekrar ana sayfadaki toolbar'dan da sepete geçebileceğimizi görüyoruz. E, ürünlerimizi silebiliyoruz buradaki ikon sayesinde.
Gördüğünüz gibi sepetimizdeki bütün ürünleri sildik. E, sepetimizin boş kalmaması için bir ürünümüzü daha sepete ekleyelim. Bu sefer de toolbar'dan geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi sepetimiz burada. E, yine bu da profil sayfamız. E, giriş yap, kayıt olurken doldurduğumuz bilgilere göre burada burası dolduruluyor. E, buradaki çıkış yap butonu da bizi tekrar giriş yap sayfasına geri yönlendiriyor. Yine giriş yap sayfamızda da e, uygulamamızın e, logosu mevcut. E, şimdi biraz UP School sürecimden bahsetmek istiyorum. E, UP School boyunca en çok soru sorabilme e, ve gerçekten ben e, soru sormakta çok çekinen birisiydim. Kendi sürecimi kendimi gözlemleyebilme ve sabırımı, sabırımı, sabırlı olma becerilerimin geliştiğini gözlemledim. E, bunun dışında grup arkadaşlarımla hep çok samimi bir e, iletişim içerisinde olduk. Birbirimizle hiç görüşememesek bile, hani yüz yüze görüşemesek bile bunun eksikliği hiç fark edilmedi. Ee, özel, özellikle de e, yardımlaşma, destek, motivasyon alanlarında kendimi çok geliştirdiğimi söyleyebilirim. E, takıldığım noktalarda soru sorma becerilerimde kendimi daha da geliştirmeyi e, devam ettirmek isterim UP School sonrası sürecimde de. E, burada gördüğünüz resimde de UP School'da e, UP School tanımlayan üç cümle yazdık her birimiz ve ortaya bu resim çıktı. Gerçekten kız kardeşlik ortamının ve destekleyicilik ortamının çok yoğun olduğunu söyleyebilirim. Benim için UP School çok farklı ve çok güzel bir deneyimdi. E, gerçekten herkesin bu e, duyguyu tatmasını isterim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sunumumu bitirdikten sonra son olarak da uygulamamı e, Android Studio üzerinden göstermek istiyorum. Yine e, kayıt ol sayfasına bastığımızda, e, kayıt olmak istediğimizde bizi böyle alanlar karşılamakta. E, ardından kayıt olalım. Yine aynı e-posta adresini kullanıyorum. Hemen bir şifre oluşturuyorum. Ad soyadımı da aynı şekilde giriyorum. Ee, telefon numarasını da yine sembolik olarak dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak giriyorum. Ve kayıt olmak istediğimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi bizi kayıt başarılı giriş yapabilirsiniz e, şeklinde karşılıyor uygulamamız. Şimdi bu üyelikle giriş yapıyorum.
Gördüğünüz gibi giriş başarıyla gerçekleşti. E, ana sayfamdaki ürünlerden bahsetmiştim. on beş adet ürünümü buradan da detaylıca görebilirsiniz. E, öncelikle menümüzü inceleyelim. Burası ana sayfamızdı. Burası indirimli ürünlerimizin olduğu sayfamız. üç adet indirimli ürünümüz mevcut. E, sepet sayfamız henüz boş. Sepetimize ürün eklemedik. E, burası da gördüğünüz gibi yine verdiğimiz bilgilere göre değişen bir profil sayfası. E, buradan ürünlerin, ürün detaylarına geçelim. Mesela karta tıkladığımızda ürün detaylarını görebilmekteyiz. Yine e, toolbar'da başlık olarak ürünün adı bizi karşılamakta. Buradan ürünümüzü sepete ekleyebilmekteyiz. Ana sayfaya geri döndüğümüzde şuradan da e, ürün detaylarına gidebiliyoruz. Oradaki e, ikon sayesinde. Yine buradan da ürünümüzü sepete ekleyelim. Bir de sepete ekleme simgesiyle ürünümüzü sepete ekleyelim dilerseniz. Bu sefer de sepet sayfasında toolbar'ımızdan geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi. Bir adet de indirimli ürün sepete eklemek istiyorum. Şuradan. Yine indirimli ürünlerdeki detayları da bu şekilde görebiliyoruz. Ya da yine buradaki simgeyi kullanarak da e, detaylara erişebiliyoruz. Sepetimizdeki ürünler bu şekilde e, alt alta sıralanmaktadır. E, şimdi bu ürünlerden birkaç tanesini silelim. Silme ikonumuzun nasıl çalıştığını görmek için. Gördüğünüz gibi sepette bir ürün bırakıyorum sadece. Yine bildiğiniz gibi az önce gösterdiğim gibi burası bizim profil sayfamız. E, ve buradaki çıkış yap butonuna bastığımızda da e, uygulamanın ana sayfası bizi karşılamakta. E, son sayfam olarak da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım keyifli bir sunum süreci geçirmişsinizdir. İyi günler.